Merhaba yıldız öğrencilerim. Bu videoda sizlerle birlikte ritmik saymayı öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Belirli bir kurala göre ileriye ya da geriye doğru yapılan saymaya ritmik sayma denilirmiş. Bakalım. Bakın çocuklar. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. İleriye doğru birer ritmik sayma demişiz. Peki neden? Belirli bir kuralım olacak mı? Evet. Peki bakıyorum elli ile elli bir arasında bir artmış. elli bir ile elli iki arasında bir artmış. elli iki ile elli üç arasında bir artmış. elli üç ile elli dört arasında hep bir mi artmış peki aralarında? Evet. Peki ileriye doğru bir artış mı var? Evet. O zaman ben ne diyeceğim çocuklar buna? İleriye doğru birer ritmik sayma. Mesela yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı diye giden sayı örüntümüzde bakıyorum hep iki iki artmış. Hep iki artmış. Yani belirli bir kural var mı? Peki biz buna ritmik sayma diyebilir miyiz? Evet. İleriye doğru ikişer ritmik sayma deriz. on üç, on altı, on dokuz, yirmi iki, yirmi beş. Peki burada hep kaçar kaçar artmış? Üçer üçer, yani üçer üçer ne yapmış? İleriye doğru gitmiş. O zaman biz ne diyeceğiz çocuklar? İleriye doğru üçer ritmik sayma. Mesela burada ileriye doğru dörder ritmik saymamız. İleriye doğru beşer ritmik saymamız. İleriye doğru onar ritmik sayma yapmışız burada. Hepsinde belirli bir kurala göre artış var. Peki sadece ileriye doğru mu oluyor çocuklar? Hayır. Aynı zamanda geriye doğru da olabilir. Hadi gelin geriye doğru olanlara bakalım. Mesela yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş altı. Hep çocuklar birer birer azalmış mı? Evet. Yani birer birer geriye mi gitmiş hep? Evet. O zaman biz ne diyeceğiz buna? Geriye doğru birer ritmik sayma. Bakalım. otuz dört, otuz iki, otuz, otuz altı, otuz dört, otuz iki, otuz. Hep ikişer ikişer azalmış. O zaman belirli bir kuralım var ve ben buna geriye doğru ikişer ritmik sayma diyebilirim. Geriye doğru üçer ritmik saymam var. Geriye doğru dörder ritmik sayma. Bakın dörder dörder azalmış. Geriye doğru beşer ritmik sayma. Bakın beşer beşer azalmış. Ve geriye doğru onar ritmik sayma. Bakın hep onar onar azalmış. Çocuklar eğer azalıyorsa biz geriye doğru diyoruz. Eğer artış varsa ileriye doğru diyoruz. Hadi gelin üç tane sorumuzla konumuzu pekiştirelim.
Birinci soru. Yukarıdaki ritmik saymada kutucuklara gelecek sayıların toplamı kaçtır? Hmm, bu bir ritmik sayma mı? O zaman belirli bir kuralım var mı? Evet. Hadi gelin bulalım. on beş, on sekiz, yirmi bir diye gitmiş. Bakıyorum on beş ile on sekiz arasında üç artmış. on sekiz ile yirmi bir arasında üç artmış. İleriye doğru gitmiş değil mi? Peki ritmik sayma dediği için hep üçer üçer mi artacak araları? Evet. Belirli bir kuralım olmak zorunda çünkü. on beşten on sekize üç artmış. on sekizden yirmi bire üç artmış. yirmi birden de diğerine kutucuğa üç artması lazım. Peki yirmi birde üç artarsa ne buluruz? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. üç arttırdım, yirmi dört. Benim birinci kutucuğuma ne gelecekmiş? yirmi dört. Peki yirmi dört ile yirmi yedi arasında da üç arttı mı? Evet, o zaman ben doğru bulmuşum yirmi dördü. Şimdi yirmi yedi ile de bu kutucuğa üç artacak. Hadi yirmi yediye üç ekleyelim. otuz. Evet. Ben ritmik saymamı yaptım şu an. Peki kutucuklara gelen sayıların toplamını istemiş bizden. yirmi dört sayısıyla otuz sayısını toplamamızı istemiş. yirmi dört, otuz. Peki biz toplam işlemlerinde nasıl yapıyorduk? Her zaman birler basamağından başlıyorduk. dört, sıfır daha dört. dört toplama işlemlerinde etkisiz elemandır çocuklar. Onlar basamağına geçtim. iki, üç daha beş. Peki benim iki sayımın toplamı kaçmış? elli dört. İkinci soruya geçelim. İleriye doğru üçer ritmik sayarken on üç sayısından önce ve sonra gelen sayıların toplamını istemiş bizden. on üç sayısından çocuklar önce gelen ve sonra gelen sayıların toplamını istemiş. İlk önce sayılarımızı bulmamız lazım. Peki ileriye doğru üçer ritmik sayma mı yapmış? Yani hep artı üç artacak değil mi çocuklar? Artı üç. Şimdi on üç, bir sonrakini bulalım ilk önce. on üçten sonra kaç gelir çocuklar ileriye doğru üçer saydığımızda? on üç, on altı. Peki on üçten önce ne gelmesi lazım ki on üç olması lazım? Hmm. Düşünüyorum. Eğer on olursa, on üçten üçü çıkarttım, on olursa çocuklar, bakın on, on üç, on altı. İleriye doğru üçer ritmik sayma yaptım mı? Evet. Yani on üçten önce gelen on, on üçten sonra gelen sayım ise on altıymış. Peki bana bunların toplamını, toplamını mı istemiş? Evet. Hadi gelin toplayalım. altı, sıfır daha altı, bir, bir daha iki. Benim cevabım kaçmış çocuklar? yirmi altı.
Üçüncü soruya geçelim. beşten başlayıp ileriye doğru dörder ritmik sayıldığında beşinci sırada olan sayı kaçtır? Hmm. İlk önce beşten başlayacağız. İleriye doğru dörder sayacağız çocuklar. Hadi gelin ileriye doğru dörder sayalım. Yani her zaman dört artacak değil mi? beş, dokuz, yine dört artacak. beş, dokuz, yine dört arttırdım. on üç, yine dört arttırdım. on yedi, yine dört arttırdım. yirmi bir. Peki çocuklar bize beşinci sıradakini sormuş değil mi? Biz böyle sonsuza kadar gidebiliriz. Ama belli bir sıradakini sorduğu için o sıraya kadar yazmamız yeterli olacaktır. Ben yine yazmaya devam ediyorum. yirmi beş. Bir tane daha yazayım. Artı dört. Yine ileriye doğru dörder saydığım için yirmi dokuz. Şimdi bize neyi sormuş? beşinci sıradakini. Çocuklar bu birinci sıradaki, ikinci sıradaki, üçüncü sıradaki, dördüncü sıradaki, beşinci sıradaki. Bakın bulduk. Demek ki o kadar uzun uzadıya gitmeye gerek yokmuş. beşinci sıradaki sayım kaçmış? yirmi bir. O zaman ben A seçeneğini işaretleyebilirim. Evet çocuklar, sizlerle bu videoda ritmik saymayı öğrendik. Sizler de test çözerek, etkinlikler yaparak bu konuyu pekiştirebilirsiniz.